Arkadaşlar şu an sesim az geliyor olabilir ama gece olduğu için, gece dediğim saat şöyle 6:45 işte. Hocam gördüğünüz üzere yukarıda falan da gösteriyor. Evet. 5. atılışta M24 aldım. Şu an kapıda basıyorum ve bastım. Oha 23 diyor, 23 hocam. Çok mükemmel ya. Tamam. Şunu gönderelim mi? Oo hocam. Bunu bir daha azami seviye yükseltmek var ya. Son görünüşüne bakayım. Şu an bende bu var değil mi? Ölüm duyurusu şöyle arkadaşlar. Şöyle öldürme efektini açabilirim. Ondan sonra GG. Silah süslemesi de var. Hocam mükemmel ya. Bedavadan çıktı arkadaşlar. Bir durum bir şey yaptım. Açtım ve çıktı. Evet. Evet. 25 tane bana şey verdi. Boya verdi. Biz bu o zaman şey yapmayalım çok. Şuradan klasik sandık kuponu vardı bende. Onu unuttuk. Onu da açalım. Düşünsene bir de M4 buz diyarı çıkıyormuş.
Yok amına.
Evet. M4 buz diyarı çıktı. Neyse arkadaşlar, geçelim oyunumuza. Bu arada şeyi söylemedim, giriş söylemedim, dur. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PUBG MOBILE videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yepyeni bir, evet, görmüş olduğunuz gibi M24 aldık harbiden. Şu an şok içerisindeyim, film kullan hatta. Hocam keşke M24 yerine Kar 98 alsaydım. Neyse. Şöyle güzel bir M24. Umarım hem M24'ü hem 24'ü fulleriz abi sonuna kadar. Yükseltilebilir silah var, 10 olacak arkadaşlar bu arada. Yakın zamanda, hatta şöyle göstereyim. 49. seviyeyiz, 30 lazım. Çok yakın zamanda bizde şu da olacak. M4 de olacak. Çok mükemmel bir şekilde. Evet. Hatta 3 dakika oynarsak oyunumuza M4, M24 tadına bakalım.
Şimdi gidelim bir M16A4'ümüzü alalım ya. Güzel bir şekilde değil mi? 3 dakika oynayacağız ve M16A4 bizim olacak mükemmel bir şekilde. Bir videoda iki tane yükseltilebilir silah, çok mükemmel bir olay. Harbiden geri dönüşümüz için muhteşem bir olay. Evet. Siz bir beğenilerinizi atın ya arkadaşlar. Hemen. Oo aga. M24 gözükmüyor bile, o kadar güzel. <laughs> Tamam. Oo hocam çok mükemmel bir olay ya. Ama arkadaşlar tabi. Allah kahretsin. Nereye düşürdü bizi? Ben aşağı düştüm. Allah kahretsin. Aç.
Acil, acilen, acilen, çok acilen. Beni geri al. Beni geri al. Al beni geri. Al beni al. Hocam yemin ederim. Tamamdır. Güzel, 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 güzel. Güzel, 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 güzel. Güzel de hocam. Yine düşmeyelim aşağı. Tamamdır. Bir şuraya düşelim.
Marked a location.
Mükemmel bir dönüş yaptık. Allah. Paraşütle <laughs> öyle heyecan var. Silah var. Bana sıkmasınlar, bana yeter.
I need a weapon.
Lan silah yok.
Marked a location.
Abi atla. Ya hocam.
Help!
Yerim ama sizi. Harbiden yerim.
Help!
Şu aşağı düşelim hemen. Tamamdır. Tekrar <laughs> Ulan bir insan 3-4 kere aynı anda kalkar mı şey yukarıya?
Neye kalk? Nasıl kalkıyor? İşi yok. Nasıl kalkıyor? Şeyleri indir. Ne demek lan?
Ayıp derler adama. Silah bulamıyorum çünkü. Şuraya gidelim. Hemen. Hemen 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 hemen. Abi hadi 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 hadi. Herkes de ayrı ayrı oluyor değil mi? Umarım herkes ayrı ayrı oluyordur. Evet, herkes ayrı ayrıymış. Yoksa şu an yaşamıyor olurduk. Hemen arkadaşlar siz beğendiklerinizi atın. Beğenileri atın, aboneleri atın. Biz hayatta kalmaya çalışalım. PUBG Mobile'de bu arada yakın zamanda çok güzel bir video gelecek. Minecraft videosu. Onu kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Evet. Yayında yapabiliriz. Daha ileriki zamanlarda belki. Discord'da katılmayı unutmayın. O hadi bitti artık ya, sabahtan beri konuşmaktan yoruldum. Şu an hala bunlar burada mı? Bir numara burada sadece.
Help!
Ben şu an adam arıyorum. Bizimkini bitirdiler. Hiç uğraşmasak mı acaba diye düşünüyorum da. Az önce elektrikler gitti. Tekrar geldi şimdi elektrikler. Bir kısmını siz gördünüz oyunun. Gene devam edeceğiz. Arena falan girelim belki. Ya hocam. Ya bir oyunu açmadan önce bir kaydı açsam dedim. Açmadım yanlışlıkla. Gitti. Neyse işte görüyorsunuz M16A4'ü de aldık. Şu an 10 tane yükseltilebilir silahımız var.
Ve biri full. İkincisi ikinci seviye. Umarım daha güzel hallere geliriz. Oyunlara geliriz. Çok mükemmel olur. Neyse. Hemen o zaman geçelim diğer oyunumuza. Az önceki oyun zaten çöp oldu. Gerizekalı. Oha.
Ne diyor? Chat ne diyor ya?
20 oyunun yarısı burada lan. Size hemen beğenileri çakın, bir güzel silah bulabilirsem abi.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet, ya bize sıktılar ya da bizim yanımızda birini sıktılar. Yok, bize sıkmamışlar, tamam. Bize sıksalar şu an beklerlerdi. Bizimki bitti bir kişi. Ay şu binada da bak bak. Bizimki geldi. Bana attı onu. Kesin bana attı. Aga. Tamam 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 tamam, sakin. Oyun takıldı. Adamız lan, adamız lan. Hocam dur, ben buna bir sağlık çantası atayım. Abi yok burada. Büyük ihtimalle şu taşlardan çıkmış. Dur, gördüm gördüm.
Watch out! Please recall me.
Allah kahretsin lan. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır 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 kaldır. Kaldır kaldır. Aa. Oğlum kaldır. Bomba atma, kaldır. Mis var mı? Ya. Ya hocam nasıl bir şanssızlıktır ya. Sabahtan beri ölüp diriliyoruz. Bir oyun oynayamadık adam gibi. Telefonda oynasam şu an acayip mükemmel oynuyordum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bizimki aldılar ya. Hocam kralı aldılar. Yakında başka bir yerde varmış. Şurası zaten dolu. Şuraya alacağım. O yüzden. Ya atlar atlamaz ölmek ne arkadaş? Ayıp ya. Oyuncusun bari oyunculuğunu bil. Allah kahretsin senin ben. Evet. Biz çıkana kadar oyun bitecek. Evet, tamamdır. Hemen bir arkadaşı çağırıp gelelim abi. Araba mı olur abi? Abi arabaya tüküreyim ama senin. Araba kötü.
Ya araba kötü. Allah kahretsin. Görmüyorum adamı da görmüyorum. Karşıma bakıyorum, adam yok. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike tuşuna basın. Bence kötü video oldu. <laughs> Bye bye.